اه كانوا عاموا من تحت من من حدود الاردن من الناحية الثانية، وعدوا ال- عدوا العرض البحر. كانوا كانوا بدأ بيعوموا من تحت.
كانوا عاملين في المركب.
ما هم راحوا الاردن، راحوا الاردن آه، بري بري.
اه.
Arkadaşlar merhaba. Ee, şu an Taba Mısır'dayız. Birazdan İsrail'e geçeceğiz. Bir sorun olmazsa. Arkamdaki yer sınır kapısı. Şu bayrakların olduğu yer. Bakalım bizi neler bekliyor. Mısır Taba sınır kapısındayız. Bakalım ne olacak. İsrail'e geçiyoruz. Evet. Mısır'dan çıkış yaptık. Aradaki serbest bölgedeyiz. Şimdi İsrail sınır kapısına doğru yürüyoruz.
Böyle mi giriyoruz?
Bir saniye. Evet, İsrail'e giriş yaptık. İsrail'e giriş yaptık. Sağ tarafımız Mısır, burası İsrail. Karşısı Ürdün, Akabe. Burası aynı zamanda Akabe Korfezi diye geçiyor. Şu karşıdaki yerlerde şey Akabe. Ürdün Akabe. Biz buradan kuzeye gideceğiz.